Aşk ile canlar, aşk ile hu. Ruh secde eden bir ışık mıdır, yürüyen bir dua mı? Bir secdede kalır bazen bir ömür ve bazen bir adımda bir alemin duası yürür. Ruh ne sadece bir ışıktır ne de yalnızca bir dua. Ruh o ışıktan o duayı doğurandır. Bir bebeğin gülümsemesinde, bir annenin, bir babanın sabrında, bir aşığın gözyaşında görünür. Ruh Allah'a en yakın halinde secde ile dua arasında bir nur gibi titreşir. Aşk ile canlar, aşk ile hu.